Kiloyla koşamıyorsun herhalde. Beyefendi, suyu beleş bulunca dükkanın önünü mü yıkıyorsunuz?
Aynen efendim.
Sudan çıkmış balık gibi olmuşsunuz. Beyefendi iyi günler. Dışarıda yağmur yağıyor.
Biz de bekliyoruz içeride.
Yağmur ıslatıyor mu sizi?
Islanmamak için içeride bekliyoruz.
Hayırdır? Hayırdır?
Hayır.
Millet içeride, siz dışarıda.
Serinlemeye çalışıyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Yukarıdan gelen çamurlardan dolayı her taraf kapanmıştı. Lokal kapaklarını açtık. Şu an yol açılmak üzere. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.